Terör örgütleriyle mücadelemizden taviz vermeden büyük bir kararlılık içerisinde terörü yok edinceye kadar mücadelemiz sürecek. Türkiye'nin güneyinde bir terör devleti kurmak isteyen terör örgütleri ve onların maşaları hiçbir zaman emellerine ulaşamayacaklar. Ülkemizin huzurunu bozmak isteyen, ülkemizin, devletimizin güvenliğini tehdit eden, milletimizin huzurunu, birlik beraberliğini bozmak isteyen şer şebekeleriyle ve terör örgütleriyle devletimiz kararlılıkla güvenlik güçlerimiz mücadelesini sürdürmeye devam edecek inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın da her defasında ifade ettiği gibi terör örgütüne güneyimizde bir devlet kurdurmayacağız demesinden sonra Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Pençe Kilit operasyonlarıyla, sınır ötesi operasyonlarla önemli bir mücadele yapılıyor. Ve bu mücadelede şehitler de veriyoruz. Ülkemiz için, milletimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği için canlarını feda eden kahramanlarımıza bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Onları tekrar minnetle yad ediyoruz ve bu mücadelede onlara kolaylıklar diliyoruz. Bir kez daha şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı askerlerimize de acil şifalar diliyorum.